Ve bugünden itibaren efendim yün sponsorumuz farklılaştı. Şöyle uzaktan çekelim arkadaşlar. Yünlerimiz değişti. Farklı yünlerle size güzel şeyler yapacağız. Önümüzdeki günlerde. Şimdi ne yapıyoruz bugün?
Erkek yeleği.
Erkek yeleği yapıyoruz.
Cepken.
Küçük, o tatlı erkeklere. Bir tane bende var, bir tane Sibel'de var.
Ya da bende var.
Nurgün Tezcan hem Ali'ye hem Sarp'a bu yelekten yapmıştı. Çok da güzel olmuş Nurgün. Bugün bakın açık hali şuradan yukarıdan görebilirsek burada erkek yeleği şurada duruyor efendim. Şu omuzda dikiş olmamasını çok seviyorum çocuklarda özellikle.
Ya, evet.
Gerçekten nereden başlıyoruz bu yeleğe?
Şimdi etek ucundan başlanıyor Derya Hanım buna.
Şu.
3 ilmekle başlıyoruz. Evet. 3 ilmekle başlıyoruz.
Bir bırakalım tepeden görelim orayı. Şu yazı bizi şey yapıyor, engelliyor.
3 ilmekle şuradan başlıyoruz Derya Hanım.
Şu ikisini bir görebiliyor muyuz arkadaşlar? Tamam böyle. Çok güzel.
3 ilmekle başlıyoruz. Sağından ve solundan birer ilmek arttırarak buradaki ilmek sayımız, şurası 20 sıra zaten. 40 ilmeğe ulaştığında 27 diş örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan 40 ilmeği 27 diş örüp kol için 5 ilmek kesiyoruz. Kolu kestiğimiz anda yani yakayı da kesmeye başlıyoruz.
İkisini bir çıkabiliyor musun? İkisini bir ayrı ayrı yapıyorsun.
Yok, ayrı ayrı. Ben şunu açayım daha iyi anlarlar. Şöyle açayım. İlk önce bir parçasını örüyoruz.
Daha iyi anlatabiliriz. Evet.
Kolu, evet, kolu kestiğimiz zaman 5 ilmek kesiyoruz. Buradan da bir ilmek yaka için kesmeye başlıyoruz. Şuradaki haroşa diş sayısı 20.
Evet.
20'ye ulaştığımızda,
Yani şimdi biz genelde, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Biz genelde yeleklerimizde hani büyük yeleği de olsa küçük yeleği de olsa böyle başlarız.
evet. Evet.
Ama buradaki ilginçlik buranın sivri olması ve biliyorsunuz bu tarz yelekler cepken yelek gibi erkeklerde
Cepken yelek olmuş. Biz kendimize de örebiliriz, onu sordum.
Evet.
kendimize de örebiliriz.
Öreceğiz.
Önce bir parçayı örüyoruz, sonra diğer parçayı örüyoruz, birine ilik yapıyoruz.
Sonra ikinci parçayı. Evet.
Şurası 5 mi?
5 ilmek kesiyoruz.
Şişini söyle.
4 numara şiş. Orta kalınlıkta ip. Bunu ben merserize ile çalıştım da, yani bu yün değil. Ama yünde de yapılabilir. Düz renk yapılabilir. Yani ben böyle çalıştım.
Yalnız çok yumuşak olmuş.
Evet.
Bu merserize mi?
Merserize bu.
Çok güzel bir merserize. Ne kadar iyi düşmüş.
Evet.
Süper güzel. Bunları sonradan mı ilave ediyoruz?
Bunları sonradan baştan 10, sondan 10. Şurada 40 ilmeğimiz var ya, 10 buradan, 10 buradan bırakıp buradan 20 tane ilmek çıkarıyorum. Diğer arka renkle, siyahla. 5 veya 6 sıra ördükten sonra kapatıp uçlarından dikiyoruz.
İki önü yaptıktan sonra buraya şiş mi takıyorsun?
Burada da aynı. Şimdi burada 10, evet 18'e geldik. Burada 18 ilmek sağda, 18 ilmek de solda var. Diğer renk ipe geçiyoruz.
18 ilmeği örüyoruz. Araya 18 ilmek atıp tekrar 18 ilmeği örüyoruz. Yani şurada 54 ilmeğimiz var arkada. Gene 20 diş örüyoruz. 20 diş buradan buraya, 20 diş de buraya. Bu sefer 5'er tane çoğaltma yapıyoruz.
Bir dakika, elini görelim. 20 dişte böyle örüyoruz.
Böyle örüyoruz, evet.
Evet.
5 tane arttırıyoruz sağdan ve soldan kol.
Evet.
Ve önde yaptığımız gibi 27 diş örüp tamamen bitiriyoruz. Düz kesiyoruz arkayı.
Çok güzel, kolay, basit. Aslında böyle kız çocuklarına da yapılabilir bu yelekten.
Evet, yapılır tabii.
Genç kızlara yapılabilir.
Ha, genç kızlara yapılır. Ha?
Onlar seviyorlar böyle tarz.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz böyle erkek ayakkabıları genç kızlarda, genç hanımlarda çok moda. Böyle bağcıklı erkek ayakkabısı. Pantolon, üstüne bir gömlek veya bir tişört.
Böyle de bir yelek
Böyle de bir yelek.
Böyle de bir yelek giyerlerse süper güzel olur.
süper olur.
Yani genç kızlar annenize, babaannenize, anneannenize, halanıza, teyzenize veya bir zahmet oturup kendiniz bu yelekten yapabilirsiniz.
Kolay ama çok kolay Derya.
Siz bir zahmet yapabilir misiniz bizim genç kızlara soruyorum.
Ben öğretirim onları.
Ben öğretirim diyor Nurgün. Bravo Nurgün. Şunlara ne olur yayın sırasında bir göreyim ellerinde şiş.
Tamam.
Yeleği büyütmek istersek hani bir oran verebilir misiniz? Çok tweet var bu konuyla ilgili. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Şişin kaç numara?
4 numara şiş.
4 numara. İp de şöyle bir ip. Yani ince bir ip
Evet.
Evet.
aslında. Çok ince değil ama ince bir ip. Bir oran verelim. Mesela burada 10 ilmek kaç santim ediyor?
Şimdi Derya Hanım 40 ilmeğimiz 25 santim oluyor.
Heh.
30-35 santim olması için de 55 ilmek atmak lazım.
55 etmi. Yani
Yani şuranın bir ölçüsünü alsınlar.
bu Ali'ye göre bir yelek.
Hı hı.
Yani yaklaşık 7-8 aylık, 9 aylık. Ali daha küçük ama biraz iri bir bebek.
Evet.
O yaşlar için. Yani oranı da öyle arttırmak lazım.
Hı hı.
Yani biz de şu ölçüyü mü alacağız? Şu yarım ölçüyü mü?
Evet, o ölçüyü alsınlar.
Bir dakika. Şu.
Mesela iplik
Göstereyim bir dakika. Şu belimizden şuradan ortaya kadar ki mezoyla bunu alacağız.
ortaya. Ölçüyü alsınlar.
Oraya
Belki daha kalın bir yünle kendileri yaparlar.
İpimiz tabii kalınla yapabilir.
Kendileri örsünler der yani. Bir 10 ilmek ya da 20 ilmek ne hangi yünle şişle yapacaklarsa yapsınlar. O santimin arasında evet, evet, evet.
zaten öyle ölçü alınıyor. Öyle ölçü alınıyor. Sizin şişiniz, yününüz değişik olabilir.
Hı hı.
Yani 3 ilmekle başlayıp şurayı ölçeceksiniz
Evet.
Evet.
sadece.
Çoğaltacak 40, 45, 50 artık kaç ilmek yapacaksa.
Çoğaltacaksınız. Diğer oranları da ona göre. Mesela o zaman kol ne kadar kesmek lazım?
Mesela burada 27 yaparız.
Kol.
Bence eğer büyükse 8 ya da 10
Orada büyükte 47 falan olur. Bakın şöyle düşünün.
Bir dakika.
kesmek lazım.
Nasıl keserdik biz şey koltuklu kes?
8, o 3 2 1 keserdik.
4, 3, 4, 3, 2, 1 mi? 3, 2, 1.
4 3 2 1. Ön 4 3 2 1 keserdik.
3, 2.
4, 3, 2, 1 kaç yapıyor topla?
10 oluyor.
10.
10.
10 ilmek keseceksiniz kendinize
Hı?
Evet.
yaptığınız zaman, yani büyük birisine bizim gibi yaptığınız zaman onu zaten hep koyarak, ölçerek
Evet.
Evet.
yapmakta yarar var. Yelek çok güzel bir yelek. 3 ilmekle başlayıp küçük çocuk için kaç ilmeğe geliyorsun şurası?
40 ilmeğe geliyoruz.
40 ilmeğe geliyorsun.
Şurada 40 ilmek olana kadar.
Kaç diş örüyorsun şuraya kadar?
27 diş örüyoruz.
Kaç kesiyorsun?
5 kesip 20 diş tekrar örüyoruz. Burada da kolu kestiğimiz zaman yakadan da bir bir gidiyoruz.
Yakadan da 1, 1, 1, 1, V yakalı süveter yapar gibi 1, 1, 1 kesiyoruz.
18 ilmek alana kadar.
Sonra şurada 10, 18, 18, 18.
18 ilmek. 18, 18.
Süper güzel. Süper güzel. Bütün ölçüleri çektik.
Evet.
Sibel çekti.
Twitter'da.
Ben de
Ha?
Twitter'dan koydu.
koydum.
Evet.
Retweet yaptım. Şimdi Facebook'a hepsine koyacağız.
Ha?
Nurgün'ün Face sayfanı söyle.
Ben de Face'te paylaştım. Nurgün Tezcan.
Nurgün Tezcan Face'te bulabilirsin.